Sayın Ali KARAOBA.
Evet.
Buyurun lütfen.
Sayın Başkan, Sayın Bakan, değerli milletvekilleri, değerli bürokratlar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bakın, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Bir ulusu oluşturan bireylerin her çeşit özgürlüğü güven altında bulunmalıdır diyor. Özellikle İçişleri Bakanlığı da Türkiye Cumhuriyeti'ndeki tüm vatandaşların haklarını hukuk çerçevesinde güven altında tutmalı ve korumalıdır. Ancak hem sabahki tutumunuz hem son gelişme, gelişmeler bunun tam tersini gösteriyor. Türkiye'de tüm kanunlar ve kurallar sizin lehinize uygulanmadığı sürece yok hükmünde. Kayyumlara karşıyız diyoruz. Bunu her ortamda söylüyoruz. Toplumu gerdiğini anlatıyoruz. Ama AK Parti hatibi diyor ki siz aday gösterdiniz. Ben de buradan soruyorum. Suçlu iseler aday gösterirken alınan temiz kağıdını kim veriyor? Siz vermiyor musunuz? Eğer bunlar temiz değil, suçluysa o zaman işinizi iyi yapmıyorsunuz demektir. Buradaki amaç herkes tarafından çok net biliniyor. Sandıkta yenemediğiniz insanları kayyum yoluyla el koyup belediyelere el koymak. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama buna toplu halde karşı olduğumuzu belirtmek istiyorum. Uyuşturucu kullanım yaş oranları çok aşağı geldi. on on iki yaşlara kadar indi. Bakın iki bin yirmi üç yılında sadece tedavi merkezlerinde yapılan toplam ayaktan tedavi başvuru sayısı üç yüz elli bin. Bunlar başvuranlar, bir de başvuran vurmayanları ailelerin getiremediği, kendilerinin başvurmadığını hesaplarsanız milyon düzeyinde uyuşturucu bağımlısı var belki. Tedavi görenlerin yüzde altmışı ya işsiz ya da düzenli bir iş hayatı yok. Yani toplumun genel sıkıntıların içerisinde buraya yöneliyorlar. Şehri Uşak'ta da böyle yapılan operasyonlar ve yakalananlara bakıldığında bu oranların ne kadar arttığını net bir şekilde görüyoruz. Bunlar artarken şehrimizde, Uşak'ta köy yollarıyla beraber elliden fazla il çıkış noktası var. Yıl içerisinde kırktan fazla personelimiz, emniyet personelimiz emekli olmuş, yenileri atanmamış, neredeyse iki yüz personelden daha düşük bir oranla bu uyuşturucuyla mücadele etmeye çalışıyorlar. Bakın Sayın Bakan, yüz altmış sekiz kilometre Uşak ana arter devlet karayolu var. üç yüz on altı kilometre arayollar olmak üzere toplam dört yüz seksen dört kilometre karayolu geçiş imkanı veren, aylık ortalama üç milyon üç yüz bin aracın geçtiği bir yerde bu personel sayısıyla bunu yürütmek mümkün değildir. Talebimiz budur. Ayrıca benzer nüfuslu birçok ile elliden fazla araç yardımı vermişken Uşak'a benzer nüfustaki iller bu kadar sevaplanırken üvey evlat muamelesi görmüş, sadece on yedi araç almıştır. Soru önergelerimizin bazılarına gerçekten ayrıntılı cevap veriliyor ama bazıları ise hiç ciddiye bile alınmıyor. O açıdan şöyle söyleyeyim, düzensiz göç ve yabancı uyruklu bireylerle ilgili sorduğumuz E, iki bin yirmi iki bin yirmi dört yılları arasında gerçekleşen adli vakalardaki yabancı uyruklu bireylerin oranı ne kadar diye iki defa sorduk, cevap yok. Hangi suçlara karışmışlar? Şikayet kayıtları nelerdir? Kaçı bu suçlardan dolayı ceza almıştır ve en önemlisi Uşak ilinde yaşayan toplam yabancı uyruklu birey sayısı ne kadardır diye soru önergemize cevap alamadık. Bazı soru önergelerimize diğer cevap alabildik. Uşak Güney Çevre Yolu bitirilmediği takdirde uyuşturucuyla mücadele kaçakları nedeniyle çok sıkıntı yaşayacaktır. Bunu da talep ediyoruz. İl Genel Meclis üyelerimizin talebi var. Bu silah ruhsatlarının bittikten sonra da e, ücret ödemeden devam etmesini talep ediyorlar. Bir yılda elde edilen gelir ne kadar acaba? Hani bundan dolayı mı yapmıyorsunuz diye. Son olarak da e, üniforma giyen e, vatan, e, polis, jandarma bunların arasındaki maaş farklılıklarının giderilmesini talep ediyor. Ee, özlük haklarının yeniden gözden geçirilmesini istiyor polislerimiz. Sendikal hak istiyor ama bir an önce de Uşak'a yeteri sayıda personel istiyoruz. Bütçenin hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.